Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaklaşık bir dakika gibi kısa bir sürede VBA ile tek satırlık kod yazarak nasıl dijital saati yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bunun için şuradaki yeni sayfa kısmına tıklıyorum. Açılan sayfada şurayı siliyorum. Kodu yazmaya başlamadan önce saatin bulunacağı hücrenin biçimlendirmesini yapalım. Bunun için şöyle seçiyorum. X'e kadar ve 29. satırı dahil seçiyorum. Şöyle. Bunu birleştireceğim burada. Rengini de siyah yapacağım. Yazı renginde şimdilik koyu mavi olsun. Ve buraya 1, 2 nokta üst üste 1, 2 nokta üst üste 1 diyelim. Bunun yazı boyutunu da büyütelim tabii ki. Ve şöyle ortalayalım. Bunu 150'ye çıkarıyorum. Ve buradan yazı karakteri olarak şunu seçeceğim ben. Normalde bunu seçmiştim daha önce. Bu sefer de bu olsun. Öncelikle çalışma sayfamızı bir kaydedelim. Farklı kaydet diyorum. Belgelerde olsun. Bunu makro içerebilen Excel çalışma kitabı olarak kaydediyorum. Bunu da başlığında saat yazalım. Kaydet diyorum. Şimdi buradan geliştiriciye geliyorum. Visual Basic. Bunu seçiyorum. Insert'ten modül diyorum. Sub büyük başlıkla saat çalıştır. İngilizce karakterle, Türkçe karakterle değil. Parantezi açıyorum, kapatıyorum, enter. Şimdi bunun arasına end sub'la end sub arasına kodumuzu yazacağız. Range diyorum. Parantez içinde A1 çift tırnak olacak tabii ki başında ve sonunda. Parantezi kapatıyorum. Nokta value eşittir now diyorum. Aşağı geçiyorum. Application nokta on time boşluk now diyorum. Artı time value parantez açıyorum. Çift tırnak 002.00 2.01 diyorum. Çift tırnak parantezi kapatıyorum. Virgül. Şunu kopyalıyorum.
Çift tırnak arasına yapıştırıyorum. Ve buradan makromu çalıştırıyorum. Excel'ime geliyorum. Tabii bunu biçimlendirmediğim için şu an olmadı. Bunu şöyle yapacağız. Hücreleri biçimlendir diyeceğiz. Şuradan saat seçeceğim. Şöyle yapalım. Evet. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.